Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza yeni bir cep telefonu incelemesiyle geldim. Instagram'dan paylaşmıştım Google Pixel yedi A incelemesi gelecek diye. Yaklaşık dört gündür testlerini yapıyorum. Bu dört günlük test sonuçlarını sizlere en iyi şekilde aktarmaya çalışacağım. Öncelikle telefonumuzun kutu içeriğinden başlayalım arkadaşlar. Kutu içeriğinden bahsedeceğim ama açıkçası kutu içeriğinden pek bir şey çıkmıyor. Zaten şöyle söyleyeyim, bakın. Telefonun kendi boyutu bu. Kutusu da bu gördüğünüz. Şöyle bakın, gayet küçük de bir kutuya sahip. Kutunun içerisinden şarj kablosu çıkıyor. Şu şekilde her iki tarafı da Type C olan şarj kablosu çıkıyor. Telefonumuz aynı zamanda hızlı şarjı da destekliyor. Bu sebepten dolayı iki tarafı da Type C uca sahip şarj kablomuz kutu içeriğinden çıkıyor. Kablo haricinden içerisinden bir de şu şekilde U S B O T G çıkıyor arkadaşlar. Bunu da bir kenara bıraktım. Kutu içeriğinden bir de kullanımı kılavuzu, garanti belgesi ve sim kart yuvasını açabilmemiz için iğnesi içerisinden çıkıyor. Harici herhangi bir şey çıkmıyor. İçerisinden bir ekran koruyucu ya da ekran kılıfı çıkmıyor. Bunların hepsini harici alıyorsunuz ve tabii ki de en büyük eksik olan içerisinden şarj adaptörü de çıkmıyor arkadaşlar. Şarj adaptörünü harici alıyorsunuz ve bir de Type C'ni üç buçukluk dönüştürücü de içerisinden yine çıkmıyor, harici alıyorsunuz. Sadece bir kablo çıkıyor. Bu yönden büyük bir eksi not aldı benden. Kutu içeriği tamamen boş, sadece bir cihaz ve bir kablo çıkıyor. Gelelim cihazımızın ana tasarımına. Telefonumuzun genel hattına bakmak gerekirse dikdörtgen bir yapıya sahip, kenarlarında çok hafif bir üç D yapı sahip. Cam hissiyatı gayet güzel, cam kenarları güzel yapılmış. Alüminyum bir çerçeveye sahip arkadaşlar. Arka yüzeyi burada biraz beni maalesef Google üzdü. Kullanılan malzeme kalitesi biraz, nasıl söyleyeyim, dandik demeyeyim de malzeme kalitesi düşük tutulmuş gibi bir hissiyat veriyor. Fakat bunun sebebini de birazdan size açıklayacağım. Yani bu malzemenin neden ince yapıda kullanıldığını birazdan size videoda açıklayacağım. Kamera kısmına geldiğimizde burada yine beni üzen bir etken oldu. Burada konumlandırılmış olan kameranın herhangi bir koruması yok. Şuradaki malzemenin kamera camıyla aynı hizada olmasından dolayı siz telefonu masaya koyduğunuzda kameranın Camının çizilmesi çok kolay oluyor arkadaşlar. Şu kısmın biraz daha çıkıntılı olup kameranın camını korumasını isterdim açıkçası. Flash, bu flash çok yeterli değil. Birazdan onlara da değineceğim. Yan tarafına baktığımızda üstte bir güç düğmesi ve onun altında ses açma ve kapatma konumlandırılmış. Buradaki dizayn beni biraz üzdü. Çünkü ses tuşunun olduğu yere baş parmağımız denk geldiği için buraya güç düğmesinin konulması çok daha iyi olurdu. Ben yani eski telefonlarda ve birçok telefonlarda da güç tuşu aşağıda yer alır. Ses tuşları yukarıda yer alır. Buna biraz alışması zor oluyor. Tek el kullanımda biraz zorluk yaşayabiliyorsunuz. Eğer parmaklarınız küçük ve kısaysa tek el kullanımı biraz zor olabiliyor. Alt kısmında mikrofon ve hoparlör yerleri mevcut ve telefonumuzu şarj edebileceğimiz Type-C giriş yeri de burada. Telefonun üst kısmında, şu kısmında bir hoparlör yeri daha mevcut. Bu sadece telefon konuşmasında kullanılan bir hoparlör değil, aynı zamanda oyun oynarken, film veya müzik dinlerken hem üst hem alt hoparlörün ikisi de aynı anda çalışabiliyor. Buradan benden büyük bir artı kazandı. Ekrana geldiğimizde ekran altı parmak izi okuyucuyu burada görebiliyoruz. Bu parmak izi okuyucu da çok stabil çalışmıyor açıkçası ya da bende bir problem var arkadaşlar, bilemeyeceğim çünkü bazen beni algılamıyor veya çok hızlı bir şekilde cevap vermiyor. Mesela bakın bastım cevap vermedi, bastım cevap vermedi. Birazcık böyle basılı tutmanız gerekiyor. Hızlı davranmak istediğinizde çok çabuk cevap vermiyor açıkçası. Gelelim arka yüzeyinin neden ince bir malzemeden yapıldığına. Telefonumuzu hemen açıyorum. Bu telefonumuzda şöyle bir özellik var. Arka tarafına iki kere tıkladığınızda ekran görüntüsü alabiliyoruz. Şöyle bakın hemen arkadan şu şekilde tıkladığımızda bakın ekran görüntüsünü aldı. Bu şekilde farklı özellikleri var. Kullanım açısından çok kolaylık sağlıyor. Bazı telefonlarda üç parmak ekran görüntüsü alabiliyorsunuz ya da güç düğmesini basılı tutmanız gerekiyor ya da ses ve güç kombinini kullanıyorsunuz. Ama tek el kullanım açısından şu şekilde hemen ekran görüntüsü alması çok kolaylık sağlıyor ve açıkçası biraz da havalı duruyor diyebilirim. Şimdi gelelim bu telefonun teknik özelliklerine. Tek model olarak karşımıza çıkıyor. sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafızayla cihaz geliyor. Alternatif bir depolama ya da farklı bir hafıza RAM seçeneği yok. Ekran oranı altı nokta bir inç bin seksene iki bin dört yüz pikselde çözünürlüğe sahip. Aynı zamanda doksan hertz'de ekran yenileme hızına sahip. Bu ekran yenilimi ayarlardan kendiniz seçebiliyorsunuz. İsterseniz altmış hertz olarak, isterseniz doksan hertz olarak seçebiliyorsunuz. Fakat doksan hertz'e çıktığınızda pil tüketimini biraz arttırabiliyor. Videonun ilerleyen dakikalarında bunun üzerine biraz değineceğim.
Test sonuçlarını size açıklayacağım. İşlemciye baktığımızda sekiz çekirdekli Google Tensor G iki beş nanomilimlik bir işlemci yer alıyor. G P U kısmına geldiğimizde, yani grafik performansına geldiğimizde burada bize Mali G yedi yüz on M P yedi serisi karşılıyor. Herhangi bir hafıza kart yuvası olmadığı için depolamayı arttıramıyoruz. Sadece yüz yirmi sekiz gigabayt ile yetinmek durumunda kalıyoruz arkadaşlar. Kamera kısmına geldiğimizde Google Pixel telefonlarında en çok övündüğü kısımlarından biri de kamera performansı. Arkadaki iki kameranın özelliklerine baktığımızda kameramızın ana kameramız altmış dört megapiksel, diğer kameramız da on üç megapiksel. altmış dört megapiksel olan kameramız f bir dokuz değerlerine sahip ve en büyük artılarından biri O I S, yani optik sabitleme özelliği de bu ana kameramızda yer alıyor. Rakiplerine göre en büyük farklarından biri bu, elektronik değil optik olarak kullanılmış. on üç megapiksellik kameranın bize faydası ne diye sorarsak, on üç megapiksellik kamera bize ultra geniş çekim sağlıyor. Bu da f iki nokta iki değerlerinde arkadaşlar. Flash kısmına geldiğimizde flash'ın ışığının yoğunluğu, yüksekliği beni açıkçası çok tatmin etmedi. Eski kullandığım telefonlardaki flash'ın kalitesi daha yüksekti. Yani verdiği ışık yoğunluğu daha yüksekti. Video kayıt kısmına geldiğimizde dört K otuz ve altmış F P S değerlerinde video kaydı yapabiliyor. bin seksen kısmına geldiğimizde sırasıyla otuz, altmış, yüz yirmi ve iki yüz kırk ağır çekim olarak F P S değerlerine sahip ve aynı zamanda bu on üç megapiksellikte yine optik görüntü sabitleme özelliğine de sahip. Gayet güzel kaliteli fotoğraflar çekebiliyor ve titreşim yapmadan da güzel video çekimleri yapıyor. Birazdan bunların üzerine de değineceğiz ve test çekimlerini de göreceğiz arkadaşlar. on sekiz wattlık hızlı şarjı destekliyor ve yedi nokta beş wattlık da kablosuz şarjımızı da destekliyor arkadaşlar. Sıfırdan yüze şarj olma süresi bir buçuk saat arkadaşlar. Hani hızlı şarj var fakat bir buçuk saatte şarj ediyor. Açıkçası bu performansından da biraz muzdaribim diyebilirim. Daha hızlı şarj edebilirdi rakiplerine göre. Kutu içeriğinden de şarj aleti çıkmıyor. Birçok şarj aleti denedim, uyumsuzluk gösteriyor. Ben kendim basıyorsun yirmi wattlık şarj adaptörünü aldım. Bunu kullanıyorum şu an, hiçbir problem yok. Gayet güzel bir şekilde şarjını yapıyor arkadaşlar.
Google'un yedi serisi ve üzerindeki çıkarttığı telefonlarda övünerek söylediği özelliklerinden biri de canlı çeviri özelliği. Yani sizin konuşmanızı anında çeviriyor ya da internet üzerinden Instagram olsun, YouTube olsun fark etmiyor. Buralardan yabancı bir içerik izlediğinizde o anki konuşmayı ya da o anki yazıyı ekranda size direkt çeviri yapabiliyor. Hangi dilde istiyorsanız. Siz o videoyu izlerken size bunu direkt canlı bir şekilde çeviri yapıyor. Bu sayede de yabancı içerikleri izlerken daha net anlayabiliyorsunuz. Mesela benim gibi İngilizceniz çok iyi değilse bu tarz özellik çok işinize yarayacaktır arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. En çok merak ettiğimiz kamera testlerine bakacağız. Kamera testlerinden sonra da oyun testlerine geçeceğiz arkadaşlar. Google Pixel fotoğraf ve video testlerine geçmeden önce öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi dosyalama işlemlerini yaparken çektiğiniz kodeke göre kendisi ayırt edebiliyor. Mesela örnek veriyorum, RAW formatında fotoğraf çekimi yapabiliyor. RAW olarak belirtiyor. JPEG çekiyorsanız JPEG olarak belirtiyor. Ya da örnek veriyorum gece çekimi yaptığınız bakın Night RAW olarak ya da örnek veriyorum uzun pozlama yapıyorsanız uzun pozlama olarak size bunları gösterebiliyor. Şu anki resim JPEG formatında olup normal gün ışığında çekilmiş bir fotoğraf. Şu anki görselde de makro portre modunu görüyoruz arkadaşlar. Fotoğraf çekiminde arkadaşlar bu arada H D R'ı da destekliyor. Şu anki görselde de gece performansını görüyorsunuz ve H D R desteği de yine bu görselde mevcut. Şimdi ön kamera selfie portre modunu test ediyoruz. Sol taraftaki gördüğünüz resimde güneş arkamızda portre modu. Sağ taraftaki gördüğünüz resimde de güneş önümüzde şekilde çekilmiş olarak. Şimdiki resimde de panorama testini görüyoruz. Aynı zamanda küp şeklinde üç yüz altmış derecede fotoğraf çektiğini söylemekte fayda var arkadaşlar.
Normal spora gidiyor gibi yürü. Hani sallanma testi.
Ön kameradaki çekim performansı bu şekilde. Şu an mesela güneş tamamen arkamdan geliyor. Hiçbir odak yapmadım. Ters ışık performansı bu şekilde. Işığı karşımıza aldığımızda kamera performansı da bu şekilde. Şu an tamamen kameranın üzerindeki mikrofondan sesimi alıyorsunuz. Evet, gördüğünüz fotoğraf kalitesi ve kamera kalitesi bu şekilde. Açıkçası çok güzel video kaydı yapıyor. Benim fikrim, yani benim bakış açım bu yönde. dört K'da bir kayıt yapabiliyorsunuz. dört K'da dahi O I S'i aktif bir şekilde kullanabiliyor. Şimdi oyun kısmına geçeceğiz. Oyun kısmına geçmeden önce ekranla ilgili biraz daha detay vermek istiyorum. altı nokta bir inç dedik. bin seksene iki yüz kırk piksel çözünürlüğe sahip dedik. Bu pikselleri de tabii ki de telefonumuz O L E D'de süslemiş arkadaşlar. O L E D ekrana sahip. Fakat e, burada parlaklığı biraz bana düşük gibi geldi açıkçası. Biraz daha yüksek nit değerlerine, parlaklık değerlerine sahip olabilirdi. doksan hertzlik bir ekran yenilemesine de sahip. Cihazımız aynı zamanda bu ekranı Gorilla Glass üç ile koruyor arkadaşlar. Ve I P altmış yedi sertifikası da mevcut. bir metre derinlikte otuz dakika kadar, tabii ki tatlı su için geçerli. Bu telefonumuz dayanıklı kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim oyun kısmına, oyun performanslarına. Telefonumuza P U B G Mobile ve Call of Duty indirdik. Şimdi burada testlerinizi canlı canlı sizin gözünüzün önünde yapacağım. Call of Duty Mobile ile başlıyoruz. Telefonumuzda F P S göstergesi mevcut. Buradan ayarlardan oyun panelini aktif edebiliyorsunuz. Bu telefonumuzun sevdiğim yanlarından biri de şu: herhangi bir ekstra bir platforma yüklemeden YouTube'da canlı yayın yapma olanağı sağlıyor ve oyunuzu kaydedebiliyorsunuz. Buradan F P S değerlerini de kontrol edebiliyorsunuz. Oyunumuza başlamadan önce hemen size ayarları göstermek istiyorum. Burada grafik ayarlarımız bakın çok yüksek ve maksimum olarak seçili. beş G ile Wi-Fi'mize de bağlıyız arkadaşlar. Hemen oyunumuza girip testimize başlayalım.
Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok iyi oynadığım söylenemez. Şimdiki karşılaşacağınız kötü oynanış için özür diliyorum. Şu an altmış F P S'te performans alabiliyoruz. Grafiklerde şu an mesela arkadaşlar atladığımızda herhangi bir gecikme veya takılma yok. Şu an altmış bir altmış iki F P S değerlerine kadar ulaşabiliyoruz. Gayet akıcı, hızlı bir şekilde oyun performansı size sunuyor. Tabii sizin evdeki internetinizin hızı da önemli arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi altmış, altmış bir, altmış iki F P S değerlere kadar ultra yüksek ayarlarda hiçbir problem yaşamadan rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şöyle atış efektine de göstermek gerekirse gayet güzel. Bu arada oyunumuzun H D paketi indirilmiş. H D paket üzerinden oynuyoruz. Tüm H D ses kalitesi olsun, H D grafik kalitesi olsun. Bu paketler indirilmiş olarak şu an testini yapıyoruz. Bu şekilde gayet grafiklere sahip, gayet güzel, gerçekçi. Tüm nesneler ve objeler net bir şekilde algılanabiliyor. Şimdi gelin bir de P U B G testimize başlayalım. Evet, şu an arkadaşlar ana giriş yerine geldim. Burada da herhangi bir takılma, bir aksama yapmıyor. Açık, akıcı bir şekilde rahat oynayabiliyoruz. Grafiklerde herhangi bir takılma, bir geç gelme vesaire yok. Şu an kırk kırk bir F P S değerlerine kadar ulaşabiliyoruz. Grafikler gördüğünüz gibi aşağıdaki tüm grafikler tamamen açılmış şekilde. Ağaçlar, evler, herhangi bir takılma, bir kasma yok. Bütün efektler açık ve aynı zamanda yine P U B G'nin de H D paketi indirilmiş bir şekilde. Bakın bulut efektleri, tüm efektlerimiz açık. Rüzgarın sesi olsun. Şu an oyun sahasına yavaş yavaş iniyoruz. Evet. Şu an geldik arkadaşlar.
Bu arada demin gördüğünüz gibi jiroskopu da destekliyor. Çok rahat bir şekilde jiroskopla nişan alıp oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi P U B G'deki efekt kaliteleri de bu şekilde. Efektler açık. Ekran sahnelerini gördünüz. F P S değerleri altmışa kadar çıkmadı. kırk iki kırk beş bu oyunla mı alakalı, telefonla mı hiçbir fikrim yok açıkçası, ama biz doksan hertz'i ayarlardan aşmamıza rağmen oyunda şu an kırk iki F P S'e kadar kendisi ulaşabiliyor. Arkadaşlar bir cep telefonu inceleme test videosunun sonuna geldik. Halihazırda aktif olarak Google Pixel yedi A bu modeli şu an kullanıyorum. Telefon hakkında ekstra sormak istediğiniz sorular varsa sosyal medyadan bana ulaşıp sorabilirsiniz ya da bu videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Sosyal medyadan zaman zaman bu telefon ile çektiğim videoları ve resimleri paylaşıyorum. Oradan da yine fotoğraf ve video kalitelerini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Farklı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edin arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere.